Bu kısımda önce vektörleri sonra da matrisleri anlatacağız. Bir vektör oluşturmanın en ilkel yolu, örneğin A eşittir köşeli parantez bir virgül iki virgül üç virgül dört virgül beş ya da A eşittir bir boşluk iki boşluk üç boşluk dört boşluk beş şeklinde köşeli parantezi kapat şeklinde o vektör oluşturmaktır. Burada Excel formundaki gibi formunu gördük. Herhangi bir X matrisi oluşturalım. Örneğin P'nin katları olsun sıfır nokta bir çarpı pi virgül sıfır nokta iki çarpı pi virgül sıfır nokta üç çarpı pi şeklinde teker teker yazmamız gerekiyor ki bu oldukça zahmetli bir iş. Bunun kısa yolları var. Birazdan bunun kısa yollarından bahsedeceğim. Ama önce oluşturduğumuz vektörün hızlı bir şekilde sinüs değerlerini bulmak istersek y eşittir sinüs x dediğimizde y de yeni bir vektör olarak karşımıza çıkıyor. sıfır ile pi arasında pi bölü on aralıklı veriler üretmenin yolu a eşittir sıfır iki nokta üst üste pi bölü on iki nokta üst üste pi şeklinde ifade etmek ve enter'a basmak. Bunu yaptığımız zaman sıfır ile pi arasında on adet veri oluşturmuş oluyoruz. Hatta on bir adet olmuş oluyor. Bunun tam tersi pi iki nokta üst üste eksi pi bölü on iki nokta üst üste sıfır yazdığımız zaman bunu tersten yapmış oluyoruz. Yani pi'den sıfıra kadar on bir adet sayı oluşturmuş oluyoruz.
Bu sayıların sinüsüne bakalım. Sinüs z dediğimiz zaman yani sinüs sıfır ve sinüs pi arasındaki değerler elde edilmiş oluyor. Bu vektör işlemlerini diğer tanjant, kotanjant veya başka çarpım, bölüm işlemlerinde de kullanabileceğiz. Başka matris oluşturma yöntemlerine bakacak olursak örneğin B eşittir Z virgül Z Z veya D eşittir A virgül B dediğim zaman iki tane vektörü birleştirip tek bir vektör haline getirebiliyoruz. Şimdi bir tane matris oluşturalım. birden ona kadar birer birer gitsin. Bunun için sıfır, iki nokta üst üste bir, iki nokta üst üste on yazdığımız zaman sıfır ile on arasında on bir adet veri oluşturmuş oluruz. Ve ben burada A bir eşittir yirmi dediğim zaman sıfır olan değeri yirmiye değiştirmiş olurum. A iki eşittir otuz dediğim zaman bir olan değeri de otuza dönüştürmüş oldum. Vektörlere dışarıdan müdahale de bu şekilde yapılabiliyor. Bu da e, ileride e, mat-, vektörsel ve matrissel ifadelerde çok fazla işimize yarayacak ifadeler haline gelecek. Şimdi bir tane D vektörü oluşturalım. Bu D vektörü sıfırdan başlasın ve ona kadar çarpı pi şeklinde olsun. Bu da değişik bir vektör oluşturma ifadesiydi. Görmüş olduğunuz gibi sıfır, pi, iki pi, üç pi, dört pi, beş pi, altı pi şeklinde ifadeler oluştu. E, linspace ifadesi var. Peki bu linspace ifadesi ne işe yarayacak? Burada bir örnek verecek olursak E linspace sıfır virgül on virgül yüz dediğimiz zaman bunun anlamı sıfır ile on arasında yüz tane veri üret anlamına geliyor.
sıfır ile on arasına yüz adet sayı yerleştirilmiş oldu. Bu özellikle üç boyutlu çizimlerde ve e, grafiksel taramalarda çok fazla işimize yarayacak. İlerleyen e, derslerde bunu da göreceğiz. Bu işlemi log space ile yapar isek bunun üssel olarak yapılmasını sağlar. Örneğin A log space sıfır virgül beş virgül on dediğimiz takdirde burada sıfır ile on üzeri beş arasına on adet sayı yerleştirmiş oluruz. Bu işlemi A long space sıfır virgül beş virgül yirmi yaptığımız zaman sıfır ile on üzeri beş arasına yirmi adet sayı yerleştirmiş oluyoruz. Bunlar da üssel ifadeli soru çözümlerinde çok fazla kullanılabilen ifadeler. Peki length diye bir komut var. Bu length komutu vektörün bize nesini veriyor? Uzunluğunu veriyor. Vektörün uzunluğunu bulmak sizin için çok önemli. Ee, neden? Ee, ileride veri analizi yapacağınız zaman length komutuyla vektörün uzunluğunu bulup herhangi bir for döngüsünü bununla kurabiliyoruz. Peki dikey bir vektör oluşturmak için ne yapabiliriz? Örneğin B eşittir köşeli parantez bir noktalı virgül iki noktalı virgül üç noktalı virgül şeklinde noktalı virgülle araları ayar-, ayarlayabilirsek bu durumda dikey matris, vektör oluşturmuş oluyoruz. Matrisler Matrisler de vektörlere çok benziyor. Sadece iki e, satır arasını noktalı virgülle ayırıyoruz. Noktalı virgülden sonraki kısım ikinci satırı ifade etmiş oluyor. Burada A köşeli parantez bir, iki, üç noktalı virgül dört, beş, altı dediğimiz zaman birinci satır ve ikinci satırı oluşturmuş oluyoruz. Bunda size komutu var. Size A dediğimiz zaman bize satır ve sütun sayılarını sırasıyla veriyor. Bunu size A virgül bir dediğimiz zaman A matrisinin satır sayısını, size A virgül iki dediğimiz zaman ise sütun sayısını bulmuş oluyoruz. Yine bu veri analizi kısmında for döngülerinin yapılmasında veri sayısının değişkenliğinde kullanılabilen ve çok fazla karşımıza çıkan bir ifade. Peki zeros ve ones komutları ne işe yarıyor? Bunlar ise tüm satırları sıfır, tüm sütunları sıfır veya tüm satırları bir, tüm sütunları bir olan e, matrisler oluşturmamızı sağlıyor. Örneğin zeros üç dediğimiz zaman üç satır ve üç sütun sıfır oluyor. Ones dört dediğimiz zaman dört satır ve dört sütun bir oluyor. Zeros üç virgül iki dediğimiz zaman üç satır ve iki sütun sıfırdan oluşuyor. Bu ne işimize yarıyor? İleride e, çok fazla veriyle uğraştığımız zaman şayet zeros ve ones gibi terimlerle başlangıçta matrisin boyutunu oluşturursak hesaplamaları oldukça kısa sürelere düşürebiliyoruz. Örneğin yirmi dört saatlik bir hesap belki beş on dakika içinde bitebiliyor. Elimizde bir tane A vektörü olsun. Birden itibaren ikişer ikişer elliye kadar gitmiş olsun. Bunu dikey hale getirmek için A eşittir A üzeri işlemi yapıyoruz. Bu işlem ise özellikle ileride göreceğimiz yapay sinir ağları ve ANFIS gibi uygulamalarda veri, verilerin otomatik olarak oluşturulmasında çok büyük yardımı olmakta. Bunun dışında veriye müdahale yapabiliyoruz. Aynı vektörlerde olduğu gibi. Bunda A bir virgül iki dediğimiz zaman A matrisinin birinci satır ikinci sütununu görebiliyoruz. Ya da A iki nokta üst, e, parantez içinde iki nokta üst üste virgül bir dediğimiz zaman satır sayıları önemli değil. Birinci sütun ifadesi veya B parantez içinde bir virgül iki nokta üst üste dediğimiz zaman sütunlar fark etmez, birinci satırdaki bütün ifadeler diyebiliyoruz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.